Merhabalar arkadaşlar. Ateş ve suyu birlikte kullanarak bugün bir e, arınma, hem enerji alanında arınma hem içsel, e, zihinsel bir arınma çalışması yapmak istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz pirit taşıdır. Pirit taşını ben seanslarda sol avuç içine bırakarak çalışmamı yaparım, seansımı tamamlarım. Pirit e, kalp alanındaki üzüntüyü, kederi, acıyı temizlemede çok faydalı. Kişinin sıkışmış duygularını arındırmada oldukça güzel bir taştır. Şimdi bunu suyun içine bırakacağım ve bu açılıma denk gelen, açılımı dinleyen ve niyet alan, içinizden geliyorsa şayet evet ben de bu çalışmayı dinleyerek niyet alıp arınmak istiyorum diye içinizde hissederseniz şayet niyetinizi alın. Arkadaşlar altın, gümüş, mor alev enerjisini de açalım ateşin üzerine. Ateş elementi şu an kimin sıkıntısı var ise aurasında kirlilik, mutsuzluk, üzüntü, acı, keder, sıkışmışlık duyguları, çaresizlik duyguları, öfke, hırs, intikam duyguları, kıskançlık duyguları, ne kadar olumsuz duygu varsa aura alanında, enerji katmanlarında bütün bunların hepsini yakıp dönüştürsün. Biz enerjiyi bu şekilde açalım. Sizler de niyet alıp evet ben de arınmaya, şifalanmaya niyet ediyorum demiş olmanız yeterlidir. Sadece videoyu izleyip altın, gümüş, mor alev enerjisi aura alanınıza sıkışmış bütün olumsuzlukları yakıp dönüştürecek, pozitife dönüştürecek bir enerjidir arkadaşlar. Su ne yapacak bize? Ee, suyun enerjisini açalım. Duygularımızı, içsel duygularımızı, zihindeki karmaşamızı ve e, kalpteki acılarımızı, kalpte bıraktığımız sıkıntıları, unutamadığımız acıları, unutamadığımız yaşanmışlıkları, hazmedemediğimiz ne kadar olumsuzluk varsa hepsini e, pirit taşı bütün üzerinizdeki, sizin bedeninizdeki sudan alıp bu suyun içine aktarsın arkadaşlar. Su elementi de bu şekilde çalışsın üzerinizde ve arınma şu andan itibaren başlasın. Evet, niyetimizi yapalım. Sizler bu videoyu dinlerken e, şifalan, arınıp şifalanmaya niyet ediyorum. Üç sefer bu cümleyi kullanmış olmanız yeterli olacaktır. Hem e, altın, gümüş, mor alev enerjisi üzerinizde çalışacak, hem su elementi üzerinizde çalışacak ve sizin bedeninizdeki su ile eşleşip sizin bedeninizdeki suyu, içindeki bütün acıları buraya aktaracaktır. Pirit taşının yardımı ile.
Zaten e, ateş elementinin yaptığı ise altın, gümüş, mor alevin enerjisi aurada, enerji alanınızda, yedi çakra alanında, yedi katmanda e, hangi alanlarda acı biriktiyse, hangi alanlarda hırs, öfke biriktiyse, nerelerde kendinizi çaresiz hissettiniz ve o alanlara olumsuz duyguyu biriktirdiyseniz oraları yakıp dönüştürecek bir enerjidir bu da. Su, suyun enerjisi piritin sayesinde buraya hapsedecek arkadaşlar. Ateş elementi ise üzerinizdeki bütün olumsuzlukları yakıp dönüştürecek. Sadece niyet etmeniz yeterli. Niyet edin, arının, şifalanın arkadaşlar. Evet, başka bir açılımda, başka bir ritüelde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.